Müjde vaadinin üzerinden 7 gün geçti. En düşük emekli hala Çalışma Bakanı'ndan gelecek haberi bekliyor. Bakan sessizliğe büründü. Sadece emekli değil, memur da bekliyor ve istiyor. Memur Sen, enflasyonist ortamlarda alım gücümüz düşüyor, 6 ayda bir yapılan zam anlamsız, aylık enflasyon maaşlara yansıtılsın dedi. CHP ise asgari ücretli başta olmak üzere çalışanlar ve emekliler için sendikalar ayağa kalksın çağrısı yaptı.
Emekli misiniz?
Emekli. Çok canım sıkkın yavrum. Bu nasıl bir şey? 2800 lirayla insan geçinir mi? Allah aşkına ya. Şu ömrümün gider ayağında şu başıma gelenlere bak.
Ömrünün sonbaharında kara kışı yaşamanın üzüntüsünü gözyaşlarıyla anlattı emekli. Gülay Yula gibi milyonlarca emeklinin gözü kulağı Ramazan bayramı öncesinde 1 Mayıs'ta verilecek müjdedeydi. Çünkü Çalışma Bakanı öyle söylemişti. Ama bayram geçti, bir hafta geride kaldı. Beklenen açıklama gelmedi.
Sayın Cumhurbaşkanımız 1 Mayıs'ta gerekli müjdeleri bütün toplumumuzla paylaşır.
Bayram yeni geçti, o torunlarıma para veremedim. Çok sinirlerim bozuk. Çocuklara bakıyorum, bakıyorum içimin yağları eriyor. Çünkü bize ninelerimiz, dedelerimiz veriyordu. Onurlu yaşamaktan onursuz hale getirdiler bizi.
Nurettin Nebati enflasyon hepimiz için sorun diyor ama beşli çete için, krema tabaka için, mutlu zümre için enflasyon sorun değildir. Erdoğan'ın kıymetlileri kendilerini krizden 2 maaşla, 3 maaşla korumaktadırlar. Ama kim zam almadı? Bir tek emekli zam almadı, bir tek asgari ücretli zam almadı.
Sokakta emekli yokluk içinde geçen bayram hüznünü gözyaşlarıyla anlatırken muhalefet çifter maaşlı bürokratlara dikkat çekip emeklinin artış yapılmayan bayram ikramiyesini, enflasyon karşısında eriyip giden maaşlarına zam mı sordu iktidara. CHP kurmayı Özgür Özel, sendikaları da göreve çağırdı.
Bütün sendikalar ayağa kalkmalı, hükümeti masaya davet etmelidirler. Tayyip Erdoğan gelip tıpış tıpış o masaya oturacak, asgari ücretin enflasyon farkını verecektir.
Enflasyonun yüksek olduğu zaman da iki zam arasındaki süreçte alım gücü aşağı düşüyor. Bu tip durumlarda ülke istikrarı yakalayana kadarki süreçte mutlaka ama mutlaka aylık eşel mobil sistemi devreye girsin.
Memur ve emeklisi için toplu sözleşme masasına oturan Memur Sen'in Başkanı Ali Yalçın'dan da yüksek enflasyona karşı memur maaşlarını koruma altına almak için eşel mobil önerisi geldi. Aylık enflasyonun maaşlara yansıtılması.
Gelen enflasyon aylık yansıtılsın. Yükselmese bile alım gücümüzü koruyalım. Derdimiz bu.
Sadece memurlar değil, enflasyon baskısı altında ezilenler. Ali Yalçın iktidarın üzerinde çalıştığı 3600 ek gösterge üzerinden verdi formülü.
3600 ek gösterge düzenlemesi yapılırken emekli ikramiyesi ve emekli maaşı artırılabilir. Tazminat yansıtma oranlarından yukarı doğru 20'şer puan kaldırdığınız zaman direkt emekli ikramiyesi ve emekli maaşına yansıyor.
Türkiye'de asgari ücret temel ücret olmuştur, yaygın ücret olmuştur. Emekli maaşına zam yapılmaksızın, emekçilere zam yapılmaksızın Bu krizin altından hiçbirinin kalkması mümkün değildir.
Çocuklarım olmasa açım yani. Şu bakar mısın 70 yaşındaki şu düştüğüm duruma? Böyle bir Türkiye görmedim.
Emekliler, işçi, memur, tüm çalışanlar umutla ve ısrarla müjdeli bir haber bekliyorlar. Memur Sen de eşel mobil önerisine hükümetin vereceği yanıtı.